Şelale gecenin kaçı? İki buçuk.
Uyku yok.
<laughs> Geldik. Saat zaten birde.
Ne biri ikide geldik. İkiye on kala.
İkide geldik. E, on ikide sahneden indim. Nasıl geceydi?
Çok güzeldi.
Ha?
Daha kalabalıktı geçen haftada.
Çok kalabalıktı.
Çok kalabalık.
Şahane Türk bayrakları elimizde.
Ay harikaydı, harika.
Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramın kutlu olsun anneciğim.
Senin de.
Evet, geldin. Angel sana ne dedi?
Ah nasıl. Yoğurt verecektim, korktum.
Ha. Fındık.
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 Ah ne konuştum, ne konuştum, ne.
Özledin mi? Konuştu mu seninle?
Hii.
Geç mi kaldınız? Nerede? Şelale şarkıda başarılı olamadınız bu hafta.
Bulamadık bak. Şey, her zaman
E bana bırak dedim, sustun, ben onu söylemeyeceğim dedi.
işte bazen kafa basmıyor.
Bir anda <laughs> bir anda havaya mı girdin?
Yo.
Anne sen e, salona girerken seni alkışladılar ya.
Alkışlıyor karılar.
Sen bayağı fenomen oldun.
Vallahi ben de anlamadım ne, ne olduğunu.
Resimde çektirdiler mi?
Aa, hemen.
Ay ne güzel. Vay vay şelale, vay vay.
Ay bunu da çıkaracak şey.
Yüzün ya çıkar çıkar. Çıkar. Makyajını sildin mi?
Yo. E ne makyaj.